A ve B rakam olmak üzere A artı B en çok kaç olur? Bu tip sorularda arkadaşlar A kümesinin yer aldığı e, küme sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dokuz oluyor. B küme, B elemanının bulunduğu küme sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dokuz. Burada sınır değerleri buluyoruz. A yerine en az sıfır, en çok dokuz yazarım. Bu sıfır, sıfır, dokuz, dokuz diyor. A'nın A'nın sütununa yazıyoruz arkadaşlar. B'nin sınır değerleri de aynı sıfır ve dokuz. Fakat bu sefer sıfır, dokuz, sıfır, dokuz yazıyoruz. Taraf tarafa topluyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, sıfır, dokuz daha dokuz, dokuz, sıfır daha dokuz, dokuz, dokuz daha. Burada on sekiz olacak. Orada bir hatamız var. Onu düzeltelim arkadaşlar. Burası on sekiz olacak şurası. O halde bize ne diyor? En çok diyor. Bu soruda en çok kaç olur diye sorduğu için cevap on sekiz arkadaşlar. Eğer en az kaç olur deseydi tabii ki cevap sıfır diyecektik.